21 Mayıs 2005 saat 17.20 Bir kere sevdaya tutulmaya gör Ateşlere yandığının resmidir Aşık dediğin mecnun misali kör Ne bilsin alemde ne mevsimidir Bir kere sevdaya tutulmaya gör Ateşlere yandığının resmidir Aşık dedin Mecnun misali Ne bilsin alemde ne mevsimi Dünya bir yana o hayal bir yana Bir meşaledir pervaneyim ona Dünya bir yana o hayal bir yana Bir meşaledir pervaneyim onu. Oltunda bir ömür geze dolanı Avladığım yer penceresi midir? Avladığım yer penceresi midir? Bir kere sevdaya tutulmaya gör ateşleri yandığının resmidir Aşık dediğin mecnun misali kör ne bilsin alemde ne mevsimi Bir köşeye mahzun çekilen için Yemekten içmekten kesilen için Sensiz uykuyu haram bilen için Ayrılık ölümün diğer ismidir Bir köşeye mahsun çekilen için Yemekten içmekten kesilen için Sensiz uykuyu haram bilen için Ayrılık ölümün diğer ismidir Dünya bir yana o hayal bir yana Bir meşaledir pervaneyim ona Dünya bir yana o hayal bir yana Bir meşaledir pervaneyim ona Altında bir ömür geze dolana Ağladığım yer penceresi midir Avladığım yer penceresi midir Bir kere sevdaya tutulmaya gül Ateşlere yandığının resmidir Aşık dedik Mecnun misali kör ne, ne, ne bilsin Ne bilsin Ne bilsin Ne bilsin Alemde ne mevsimidir